Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Türk Savunma Sanayi'nin iki öncü kuruluşu Roketsan ve S T M, harp ortamında kuralları değiştirecek olan akıllı dolanan mühimmat sistemi Alpagut'u geliştirmek için güçlerini birleştirdi. İki firmanın ortaklığı ile geliştirilecek Alpagut, seyir füzelerine göre maliyet etkinliği ve operasyonel kullanım esnekliği ile ön plana çıkmaktadır. Farklı coğrafyalarda yaşanan savaş ve çatışmalarda, akıllı dolanan mühimmat sistemlerinin etkinliği ve önemi son dönemlerde giderek artmaktadır. Türkiye'nin roket ve füze merkezi Roketsan ile Türkiye'nin taktik mini İHA üretiminde öncü şirketi S T M, sahadan gelen bu ihtiyaca en hızlı ve seri bir şekilde, yeni ve etkin bir çözüm üretmek hedefiyle Alpagut'u ortak geliştirmek için çalışmalarını başlattı. Akıllı dolanan mühimmat sistemi Alpagut'un tanıtımı ilk kez Saha Expo'da gerçekleştirildi. Lansman törenine Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Roketsan Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Faruk Yiğit, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ve S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz katılmıştır. Alpagut'un işbirliği protokolünde konuşan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Türk Savunma Sanayi'nin önemli iki kurumu Roketsan ve S T M, akıllı dolanan mühimmat sistemi Alpagut için güçlerini birleştirdi. Bu alandaki milli mühendislik tecrübemizin önemli bir yansıması olan Alpagut, kara deniz hedeflerinin yanı sıra, radar ve haberleşme sistemlerine, komuta merkezi gibi kritik tesislere ve fırsat hedeflerine karşı etkin bir güç olacak. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci de S T M ile gerçekleştirdiğimiz başarılı işbirliğinin sonucunda harp sahasının değişen konseptlerine uygun bu teknolojiyi Türkiye'mize kazandırmaktayız. Başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve güvenlik güçlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için geliştirdiğimiz Alpagut'un önemli bir ihracat potansiyeline de sahip olacağını ve Türkiye'nin savunma sanayisindeki öncü rolünü pekiştireceğini şimdiden görebiliyoruz ifadelerini dile getirdi. S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz ise, akıllı dolanan mühimmat alanındaki S T M tecrübesi ve yetkinliğini Roketsan işbirliği ile farklı bir seviyeye çıkarıyoruz. Alpagut'un güvenlik güçlerimiz başta olmak üzere, dost ve kardeş ülke orduları için sahada oyun değiştirici ve vurucu bir güç olacağını değerlendiriyoruz dedi. Hem gece hem de gündüz operasyon yapabilecek Alpagut, hareketli veya sabit kara, deniz hedeflerine radar ve haberleşme sistemlerine, hafif zırhlı kara veya deniz araçlarına, komuta merkezi gibi kritik tesislere, personele ve fırsat hedeflerine karşı etkin bir güç oluşturacaktır. altmış kilometre operasyonel yarıçapı, altmış dakikadan fazla havada kalma süresi ve farklı tipte harp başlıkları taşıyacak Alpagut, tekli ve sürü konseptine uygun kullanılabilecektir. Sistem çalışma konsepti olarak ateşlendikten ya da bırakıldıktan sonra havada belli bir süre dolanarak hedef tespiti, takibi ve hedef kıymetlendirme faaliyetlerini icra edecek ve yerden gönderilen kullanıcı onayı ile otonom olarak belirlenmiş hedefe dalış yaparak hedefi imha edecektir. Alpagut sahip olduğu iki modlu arayıcı başlık ile hedefi fark edilmeden tespit ve teşhis edebiliyor. Konum karıştırıcı sistemlerden etkilenmiyor ve hassas güdüm kontrol tahrik sistemi ile hedefe nokta atışı ile yönlenebiliyor. Sistem tüm bu özelliklerin yanı sıra at unut özelliği ile de kullanıcısına önemli avantajlar sunmakta. Alpagut, insanlı ve insansız kara hava deniz araçlarına hızlı entegre edilebilmesiyle de öne çıkmakta. Geliştirilecek sistemin yerli SİHA sistemleri ile entegre bir şekilde çalışarak mobil hava savunma sistemleri, stratejik yer unsurları ile asimetrik hedeflere hızlı angajman sağlayabilmesiyle harp ortamında önemli bir oyun değiştirici olması hedefleniyor. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.